Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu saygılar, selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Bizlere soracak olursanız şükürler olsun bizler de iyiyiz. Hayat devam ediyor. Ee, bugün yine yağmurun etkisiyle hava sert. iki üç gündür soğuk gidiyor böyle. Garip oldu oğlum. Seni de salmadık bayağıdır değil mi ya? Sıkılıyorsun sen de. Bir ara seni bir salalım. Birazcık gez. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Yazık, hayvanı salmıyoruz. Biraz ge- gezdirsek aslında iyi de olur. Arkadaşlar bugün fazla bir işimiz yok. Ee, bayağıdır da sobada kek yapmadık. Güzel bir kek yapalım. Yanında da bir çay yapalım arkadaşlar soba başında. Hem ısınalım hem karnımızı doyuralım. Ben birazcık odun götüreyim. Kümesten yumurta alalım. Bir kek çırpalım bakalım. Şöyle incelerini alalım da kolay olsun. Hadi bakalım. Yumurtladınız mı kız? Yumurta var mı yumurta? Bana birkaç tane yumurta lazım. Cengaver gir oğlum içeri, üşüme. Genelde buraya yumurtluyorlar da. Burada yok. Heh, burada var. Üç tane yeterli ya. Maşallah ne büyüttüler yumurtayı ya. Çekil. Dışarı salamayız siz, hiç kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şekeri bir boşaltalım. Bildiğim kadarını yapıyorum şimdi. İnşallah olacak. Bunun iyi karışması lazım arkadaşlar. Şekerle yumurtanın. Yumurtamızı da kıralım. Onu attık. Yağımızı attık. Şekerimizi attık. Yumurtamızı atıyoruz.
İnşallah olur. Bayağı bir şey yaptık ama uğraştık ama. Kabartma tozu. Şekerli vanilya. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Koyalım bakalım. İnşallah güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Vay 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 vay. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Of be. Nasıl güzel olmuş. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. on numara olmuş be. Hmm, mis mis. Tamam, artık alalım. Bir bakalım arkadaşlar. Kekimiz nasıl olmuş? İnşallah yanmamıştır altı. Oo, yağlı kağıt koymadık ya. Yanmış altı. Oo. <laughs> Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Bir dahakine inşallah arkadaşlar altına yağlı kağıt koyup öyle yapacağım. Bu seferlik hata yaptık. Yandı. <laughs> Yürü kızım hadi. Geç. Hadi geç. Hadi. Geç. Hadi kızım. Geç. Keçi. Ya korkma kızım. Hadi. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Hadi kızım. Dışarı dışarı dışarı. Teke. Küçük teke. Yürü oğlum. <laughs> Koş koş koş. Gel kızım gel. Sen acele etme. Evet arkadaşlar, keçileri saldım. Akşam üzerine doğru bir de güneş açtı. Oo, hem güneşlensinler hem birazcık yaysınlar. üç dört aydır dışarı çıkmıyor hayvanlar. Biraz ayakları alışsın değil mi? Nasıl da güneş vurdu. Oo. Allah üşüdüydük bugün ya. Saat beşten sonra güneş açtı. Hadi bakalım doyurun karnınızı. Ya kızım ne yapacaksın orada köpeğe sen ya? Yayılmana bak ya. Ekinler bayağı bir yeşillendi arkadaşlar. Oo maşallah. Ya her sene ekin oluyordu, bu sene ekin az arkadaşlar. Hayatta şöyle yemyeşil oluyordu. Bütün her yer daha güzel oluyordu. Ne bakıyorsun öyle, nöbetçi misin sen? Şşt, şşt. Git yayıl ya. Keçiyi özledik ya. Artık gelelim arkadaşlar. Ben de sıkılıyorum. Bunlar da yayılıyor. İyi oluyor. Bol bol salarım artık. Hadi. Aşağıya doğru biraz gidin. Otlu yer aşağıda. Hadi biraz daha aşağı hadi. İyi güneş vurdu ha. Şansınız oğlum. Yayılın güzelce.
Çiçekler açmaya başladı arkadaşlar. Kayısılar, erikler yavaş yavaş açıyor. Ya şu tekeyi ben niye çıkarttım ya? İşi gücü oyunda ya. Oğlum ilk defa çıkıyorsunuz işte, biraz tadını çıkartsana. Ne hoplayıp zıplıyorsun? Kızım hamile ya. Ağır ağır geziyor. <laughs> Kaplumbağa gibi geziyor arkadaşlar. Ceh ceh Cleo. Hadi. Kuş uçsa bunlara zarar geliyor. Ben anlamadım. Neye korkuyorsunuz o kadar? Korkmayın kızım. Oo, mis gibi ot kokusu geliyor arkadaşlar. Ha, gerçekten özlemişiz biz hayvanı. Üzümleri budayacağız. Bir üzümler kaldı arkadaşlar. Ağaçları budadık da. Poşet diyor ya. Poşet diyor. Hastalanacaksın kızım. Bırak poşeti. Hadi. Akıllı kızım benim. Madımaklar da çıkmaya başlamış arkadaşlar. İyice büyüsün de bir madımak yapalım da yiyelim. Bu sene köz köpekler bayağı bir başımıza bela olacak gibi duruyor da. Her yer köstebek yuva arkadaşlar. İşte bunlar da patatesi koymuyor. Yeni yapmış burayı. Hala toprak ıslak. Şuralarda da var. Bahçenin bütün yerinde var. Ne olacak bilmiyorum. Patates, fasulye hiçbir şey koymadan yiyorlar da bunlar. Hayırlısı diyelim. Yani yakalamaya çalışıyoruz. Yakalanmıyor da ya bunlar. Acayip kurnaz. Köstebek var ya. <laughs> Şunlar güneş vurunca arkadaşlar ikisi de aynı renkte gözüküyor. Teke biraz daha büyük teke. Rengi biraz daha açık onun. Bebişleri de çıkaracaktım da üşürler diye onları bıraktım ahırda.
Soğanlar da bayağı büyümüş ha. Seni bir daha çıkarırsam ben sen göreceksin. Ayıp yaptın ya. Birazcık yayılın diye çıkarttık. Sürekli huzursuzluk çıkarıyor. Güzelce yaysana oğlum. Şşt, teke. Şşt. Adamlar ne istiyorsun, güzelce yaysana. <laughs> Oynamak istiyorlar. Hayvan delirttiler, keçiler, teke. Tövbe estağfurullah. <laughs> Yazık ya, acayip susuyorlar. Ama alışacaksınız. Yazın ayrı ayrı mı gezdirelim sizi? Bak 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 bak. Hala dövüş peşinde. Hala dövüş peşinde. <laughs> Bahçenin altında bayağı bot var arkadaşlar. Ben burada artık bunları yayıltırım. Ne tatlı yiyorsunuz ya. Yerken ses çıkartıyorlar ya, o kadar hoşuma gidiyor ki. Tavuk sesi oğlum, tavuk sesi. Bir şey yok hadi. Ne ürkeksiniz ha. <laughs> Bir dahakine bebişleri de getirelim mi? O keçi koyduk. Oğlaklarsız arkadaşlar bağırıyor. Ben de ondan dolayı onları getirmedim. Güneşleniyor mu kızım? <laughs> Oh, burada güzel gider. Ben de çiğ köfte getirdim arkadaşlar. Keki yedik. Bunun da üzerine atıştırmalık. Yiyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gitmeyin, gel oğlum.
Madımaklar nasıl çıkmış? Arkadaşlar hep dediğim gibi şu yeşillik, yeni madımaklar, otlar ucundan çıkıyor ya. Şöyle bir çimen kokusu. Oh, o kadar güzel seviyorum ki. Bayılıyorum ya. Tam yaz geldiği zaman aşırı sıcakları sevmiyorum öyle. Bunalıyorum. Şimdi tam zamanı mis gibi yeni yeni otlar çıkıyor taze taze. Birazcık sakinlediler. İlk geldikleri zaman oyuna vurdurdular kendilerini. Bu sene boz tarla çoktu arkadaşlar. Nohut veya kavun ekmezlerse keçiler çok şanslı. Her yerde güderiz ama nohut falan ekerlerse veya kavun sıkıntı. Nerede güdeceğiz? Ben de bilmiyorum. Ama yine inşallah bir tarla çıkar ya. Her sene bir yer buluyoruz. Geçen sene şu telin altındaki tarla vardı. Orası çok rahattı. Eve de yakındı. Orada yeltiyorduk da. Belki nasip olur bir tarla daha çıkar. Bahçe şimdi kupkuru gözüküyor da bir ektikten sonra güzel oluyor ya. Ne düşünüyorsun kızım? Yapma oğlum ya, yapma. Bu seneki tekeler ikisi arkadaşlar. Şu büyük teke o kısır zaten. Onu bu sene keçelere çekmedik. Ne var? Ne korktunuz? Geleli iki saate yakın oldu. Ama hala yaylıyorlar arkadaşlar. Özlemişler ya. üç dört ay oldu. Malum çıkartmıyoruz. Onlar da özledi, biz de özledik.
Güneş var ama hafiften soğuk da çıkmaya başladı. Burnum kızardı soğuktan. Doydular zaten ya. Biraz sonra götürürüm artık. Özlediniz mi kızım Mera'yı? He? Sizler de özlediniz, bizler de özledik. Değil mi? Gidelim hadi yavaş yavaş. Eve giderken de zaten yarım saat geçer. O zamana tam doymuş olursunuz. İlla ki oraya dönecekler. Teke. Bak. Neyse oradan gidin hadi. Keçi. Tamam yayıldınız işte. Evet arkadaşlar. Keçileri getirdim. Yerlerine koydum. Güzel oldu. Karınları da güzel doydu. Benim için de iyi oldu. Onların için de iyi oldu. Vakit geçirdik bayağı bir. Ara ara havalar iyi oldukça çıkarız artık arkadaşlar. Yaz geldi. Gelmedi de tam yaz geldi sayılır. Yani otlar çıktı. Keçilere yayılacak kadar ot var. Dediğim gibi havalar güzel oldukça ara ara çıkarız. Evet. Burada da videomuzu kapatalım artık arkadaşlar. Ben de üşüdüm. Birazcık sobanın başında ısınayım. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.